Tamam Çevik. Normale dönebiliriz.
Ben de seni bekliyorum.
Ne gittiniz? Para alacaksınız he? Belediye para verirsiniz, diyorsunuz ki biz para vermemişiz. Hani delikanlı taşıkçılarınız, hani? Hani o, o adamlarınız hepsi? Hani? He?
Bana ev vermek mecburiyetindedir. Tamam, beni çekme, dur bir dakika.
Çekmeyeyim abla.
Şimdi kardeşim.
Bana yer vermek zorundadır.
Şimdi ben otuz senedir hamallık yapıyorum. otuz senedir ben hamallık yapıyorum. beş tane beş tane öğrencim var. beş tane. Hepsi de okuyor. otuz senedir ben birikmişim, getirmişim, buraya koymuşum. Eğer benim param olsa, ben fakir olmasa niye geleyim gecekondu alayım? Madem ki sen yıkıyorsun. Madem ki sen yıkıyorsun, sen niye gelip burada temelde yıkmıyorsun da sen benim evimi yıkıyorsun? Sen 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 diyorsun ben senin ben senin belediyenim. Sen nerede benim belediyemsin ya?
Ne deste gere mine, ne nige gere mine, gere min mektebi da derzile xistine dulla ella em kuştin yek mala و vay livra yek vay livrayı. Ez bi qurban xanê xelkê kirê dan. Wela xaltiye destê xwe ber derê xelkê vegirtî pars kirî jê re xir bikirî. Merê xaltiye mirî.
Bavê terkirî çû gel.
Bavê wan niza kuda çû ji xwe re ji feqîriya dinyayê revî.
Savatı me dikin bu hasar ki gele mi kuştin bir hali dayı.
Bu çend sal, bu çend sal.
Gele mi ra bibine baba.
Bira xanî ki tişkî bedene bira bê wî xanî xera kin. Feqîr xanî xelkê
Sebeb çi xanî xera dikin? Bira bigotam ji temel da xera dikin me nedikir dîcam nedikir.
Şeway lê nekin.
Qey xelkê kiştî way ji me pêşdatir nin xera dikin. Qey me neguneyê.
Temeli da belediye jora tişkine
Belediye nehati ser temele da nehati ser
Ne hatine ser ne tiş gotine ne medî xelkê lê kirî me xwe înşaat ji xelkê kirî.
Arada mişti ne dera çandırê vegirin babêm çandıra. Bira çare ke bibînin me ava kiş me ra bibînin bi Kur'an'ın da ber derê belediye Ha.
Dibim dibim.
Sebeb çi
Nizane yekê kirî. Nizane ne bigerin ne her dera kes pê re nar.
Dibin xestê rinda rin tedavi nakin tedaviya wan nakin.
Lay lay min dijî ji viya mestir ava kirin.
Bira çarekê ji me re bibînin. Bira xanêkî ji layê min re yardım ki pere bidine li cî di xanî bigire eyra ji me re ne lazim e.
Oranın müteahhiti o dört katı yapandır.
Xerîbin em pîrek narinin
Arsasını almış.
Divên heciye
Oranın arsasını almış işte. Ondan sonra zabıtalara rüşvet vermişler, ne yapmışlarsa. Ondan sonra temelde yıkmadılar. Geldiler temel günü ben oradaydım. Ben çalışıyordum temelde. Kalıbını demirini biz yaptık oranın. Biz orada çalışıyorduk. Gelmediler, yıkmadılar. Bir şey de demediler. Parasını aldılar gittiler. Tamam yapabilirsiniz dediler. Ondan sonra şimdi de bitmek üzere. Sadece bir alçısı kalmış, suağı kalmıştı. Şimdi de gelip yıkıyorlar. Belediye geldi söyledi. Hiç yıkmayacağız burayı. Hani rüşvet aldılar da. Köpeklerin parası şimdi az geldi. Şimdi de yine gelip rüşvet yemeye çalıştılar. Vermediler, vermediler diye yıkıyorlar da.
Peki müteahhit nerede?
Müteahhit kendisi oradaydı. Biraz önce gitti.
Müteahhit ne zaman?
Müteahhit bir şey söylemedi mi?
Müteahhit hiçbir şey deme. Her şeyden saklanıp kaçtı gitti. Şimdi bu ablanın ne suçu var ki?
Diğerlerini de çek.
Gedê minî feqîrî bêqam bê bê kes bê omid.
Bira me termî îro bi vir kete bira xaniye layê min xirane.
Ji xwe re bê kes.